Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün Pisagor bağıntısından bahsedeceğiz sizlere bu dersimizde. Dik üçgende kullanılır. Öncelikle bilmem gereken en önemli kısım burası. Dik üçgende kullanılır Pisagor bağıntısı. Peki nedir dik üçgende, kavramları bilelim. Dik üçgende dik kenarlar vardır. Yani 90 derecenin oluştuğu bölge. İki tane dik kenarım vardır. Bir de bunun dışında bir tane hipotenüs kenarım vardır. Hipotenüs kenarı daima 90 derecenin karşısında ve o üçgenin en uzun kenarıdır. Şimdi gelelim hipotenüs bağıntısına. Nedir hipotenüs bağıntısı? Dik kenarların karelerinin toplamı, yani C'nin karesi artı A'nın karesi eşittir daima hipotenüsün karesine eşittir. İşte bu bağıntının adına ben Pisagor bağıntısı diyorum arkadaşlar. <clears throat> Bakalım örneklerimizle pekiştirelim. Bakın dik kenarlardan bir tanesini ne vermiş? 4. Diğerini ne vermiş? 8. Bana nereyi soruyor? Hipotenüs uzunluğunu soruyor. Neydi kuralımız? Dik kenarların kareleri, yani 4'ün karesi artı 8'in karesi eşittir x'in karesi olacak. 4'ün karesine 16 diyoruz. 8'in karesine 64 diyoruz. Eşittir. Yine x kare. Denklemimi çözmeye devam ediyorum. 80 eşittir x kare. Evet, bir şeyin karesini verdiğinde kendisini bulabilmek için her iki tarafın karekökünü alıyorum. O zaman x eşittir kök 80. Kök 80'i de en sade halde yazarsam 4 kök 5'tir arkadaşlar. Şimdi tip 1 ile tip 2 arasındaki farkı söylüyorum. Hep burada karıştırıyoruz ilk başlarda. Bakın arkadaşlar daima hipotenüs uzunluğu yalnız kalacak. Bakın burada x'i sormuş. Peki x neresi? Dik kenarlardan bir tanesi. O zaman yine denklemimi kurmaya çalışırsam 4'ün karesi artı x'in karesi eşittir 8'in karesi olacak. Dikkat edin, x'in karesi yalnız kalmadı. Yani her zaman hipotenüs uzunluğu tek başına kalacak. 4'ün karesi 16 artı x'in karesi eşittir 64 yapacak. 16'yı bu tarafa atarsam x kare eşittir 64 eksi 16 yapacaktır arkadaşlar. X kare eşittir buradan 48. Yine bir şeyin karesiyle karşı karşıya kaldığımda denklemin çözümü için her iki tarafın karekökünü alacağım. O zaman x eşittir kök 48. Kök 48'e de ne diyoruz arkadaşlar? 4 kök 3 diyoruz. Devam ediyorum. <clears throat> Tip 3'te özel üçgenler var. Yani bazı sayıların kareleri birbirleriyle örtüşüyor. Ne demek istiyorum örtüşüyor? Bakın 3, 4, 5 üçgeni. Yani ben 3'ün karesi artı 4'ün karesini alırsam daima 5'in karesine eşit olacaktır. O yüzden 3, 4, 5 üçgeni çok meşhur, çok ünlü bir üçgendir. Sürekli karşımıza çıkacak sorularda. Tabii bundan sonra ok işaretiyle devam ediyoruz. 3'ün 2 katını aldım 6, 5'in 2 katını aldım 10, 4'ün 2 katını aldım 8. 6, 8, 10 üçgeni de özel bir üçgendir. Kısaca 3, 4, 5 katları, yani 3, 4, 5'in katları olan tüm üçgenler özeldir. Buradaki dikkat etmem gereken 5'in katı daima hipotenüste olmak zorunda. Burası önemli.
Diğer bir üçgenim 7, 24, 25 ve bunların katları. 7, 24, 25 de özel bir üçgendir. Ezberlersek müthiş kolaylık sağlayacak bize. 5, 12, 13 üçgeni, bu da özel bir üçgendir. Yine ezberlersek çok kolaylık sağlayacak bize. Diğer bir üçgenim ise arkadaşlar 8, 15, 17 üçgeni ve katları arkadaşlar. Bunlar bizim için çok özeldir. Bunları ezberlersek hızlı bir şekilde çözüm yapabiliriz arkadaşlar. Tip 4'te böyle iki tane dik üçgeni birbirine yapışık verip soru sorabilir size. Öncelikle nereyi soruyor bize? Bakıyoruz, x'i soruyor. X'i sorduğu için hemen önce bu x'i bulabilmem için şuradaki hipotenüs uzunluğunu bulmam lazım. Yani birinci üçgene bir döneyim bakalım. Birinci üçgende hipotenüs bağıntısını yaparsam ne olacak? 3 kök 3'ün karesi, yani dik kenarın karesi artı 3'ün karesi. Şuraya diyorum ki a olsun, a'nın karesine eşit olsun. 3 kök 3'ün karesi ne yapacaktır arkadaşlar? 27. 3'ün karesi ne yapacaktır? 9. Toplarsam 36 yapacak. 36 a'nın karesi ise her iki tarafında karekökünü alacağımı söylemiştim. O zaman a eşittir 6 oldu arkadaşlar. Hemen geliyorum buraya 6'yı yapıştırıyorum arkadaşlar. AC uzunluğu 6 oldu. Bakın şimdi ikinci üçgenimde, yani yeşil üçgenimle ilgili bir hemen ilişki şey yapıyorum, bağıntıya geçiyorum. 6, 8, x. Bunun kuralı nedir arkadaşlar? İkinci üçgen için 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir x'in karesi. Lakin ben burada bir şey fark ettim. Dedim ki 6'yı ile 8'i EBOB'larına bölüyorum. Yani kenarları EBOB'larına bölerek bu yöntemle çok hızlı bir şekilde soruyu çözebilirsiniz. Bakın 6'yı 2'ye bölersem 3 olur. 8'i 2'ye bölersem 4 olur. Aa süper. Benim 3, 4 ne üçgenim vardı? 5 üçgenim vardı. O zaman bu 3, 4, 5 üçgenin nesi? Katı arkadaşlar. Neye bölmüştüm? 2'ye. O zaman 2 katı olacaktır. O zaman işlemi yaparsam x eşittir buradan 10 çıkar. İsterseniz kısa yolla yaparsınız. İsterseniz Pisagor'un bağıntısını uzun uzun yaparsınız. Beşinci tipim arkadaşlar basamak tipi. Basamak tipinde diyor ki bana böyle basamak gibi merdiven gibi vermiş. A ile B'nin en kısa mesafesi nedir diye sormuş. A ile B'nin en kısa mesafesi şu değil midir arkadaşlar? Şu şekilde bir şeydir. O zaman ben bu A ile B'nin en kısa mesafesini bulabilmek için ifadeyi hemen dik üçgene çevirebilir miyim? Ona bakacağım arkadaşlar. Bakıyorum şuradaki D ile C'yi şuraya taşıyorum arkadaşlar. Şöyle yaptım. O zaman burası 7 santim oldu mu? Oldu. Peki A ile D'yi de şuraya taşıdım. Hop, bunu da buraya taşıdım. Oldu mu? Bu da burası da 15. Aslında ben ne oluşturdum? Bir tane özel bir üçgen oluşturdum. Yine dik üçgen. Bakın burada bir dik üçgenim oluştu. Hemen dik kenarlarına bakıyorum. Dik kenarları nelermiş bu üçgenin? Dik kenarlarına baktığımda şurası 24 santim. Şurası da 7 santim. Aa, süper. Benim ne üçgenim vardı?
7, 24, 25 üçgenim vardı. Yani AB uzunluğuna 25 santim diyebilirim. Ya da ne yapacağız arkadaşlar? Uzun uzun. 7'nin karesi artı 24'ün karesi eşittir AB uzunluğunun karesi diyeceğiz. İster buradan yaparız, istersek buradan yaparız arkadaşlar. Evet, kısa bir şekilde hızlı olarak Pisagor'u anlattık.